Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün oyuna yeni eski, no, eskiler bilir ama yenilerin neyse işte Yalnız Yıldız etkinliği geldi. Eskiden vardı ama sonra kaldırılmıştı. Neden olduğu bilmiyorum. Yalnız bir dakika. Heh. Yalnız Yıldız etkinliği geldi. Etkinlik çok güzel. Yani böyle pusanlar falan oluyor tabii ki. Fakat pusarlarsa artı artı kupa kazanamıyorlar. Çünkü adam öldürmeleri mecburiyetindeler. Yıldız kazanmaları için. Aynı ödül avın ödül avının teklisini düşünelim, daha kolay olur. Bugün bildirim sesi için özür dilerim. Bir dakika. Nerede o? Evet. Belle'yi açtım arkadaşlar. Bugün Belle'yi alıp yeni gelen etkinlik olan Yalnız Yıldız'da Belle'yi deneyeceğiz. Çok geçmeden şöyle Belle'mize basalım bakalım. Belle gelsin.
Oh, come on, let me show you how it's done.
altıda altı. Çok güzel bir savaşçı. Gayet güzel. Görevlerine geldi. Belleli on beş maç kazan. Kazanırız daha sıfır kupa nasıl olsa. Şöyle oynayalım. Belle'yi beğenenler varsa söyleyebilirler. Yani yorumlara yazabilirler. Dün Lou çıktı, bugün Belle. Yani Belle'yi aldık. Şöyle. Belle'yi şu an ilk defa oynuyorum. Dediğim gibi nişan. Ama o Penny, o Penny acayip çaldı benim kilimi. Bakın sağ üstte sıralama on kişiden birinciyim. Gördüğünüz gibi. Mesela ben şimdi hiç adam öldürmeyeyim. Bakın o Bo Jackie'yi öldürdü. Ben ikinci sıraya düştüm. Böyle. Belle'nin şarjörü de bayağı hızlı doluyormuş. Ben bunu bilmiyordum.
Stop whining.
Hayır.
Mom never misses.
Onu benim öldürmem gerekiyor. Bayağı da güzel tahmin ediyorum.
Gotta do everything myself.
Şöyle ultimizi. Hop biz aldık.
Hey, I got a
Bunlar zaten bot olduğu için böyle davranıyorlar. Yani neden böyle davranıyor diye şaşırmanıza hiç gerek yok. Fakat bu sütunun bot olma oranı düşük.
Collect.
Çünkü sütü on bin kupada falan geliyor.
Bir de im, oyuna yeni başlayanlar bu yalnız yıldız moduna alışana kadar e, eskiler bu modu bildiği ve oynadığı için onlara göre daha tecrübeli oluyorlar.
Stop whining. Mom never misses.
Öldük mü? Evet öldük. Ben.
I'm the leader of this.
Evet. Direkt ikinci olduk bakın gördüğünüz gibi. Sürekli adam öldürmeniz lazım.
Gotta get a hot start.
Yüksek kupalarda ise her yerde Mortis ve Leon var. Piper çok yok çünkü
Stop whining.
çünkü Piper iyi tek başına, Mortisler daha fazla olduğu için ölmeyeyim.
Some respect.
Öldüm. Neyse, mod çok güzel. Çok iyi, güzel kupa kasılan, tek hesaplaşmada böyle pusanlardan kurtulmak için güzel şey.
First we shoot, and then we loot.
Güzel bir mod. Bu arada benim bir adam öldürmem lazım ki birinci olayım.
Gotta do everything myself.
Evet.
The gold arm game?
Emir arkadaşımız üstümüze doğru geliyor. Aa! Gördüğünüz gibi son bir saniyede o adamı öldüremedim diye ikinci oldum. Oyun böyle işte. Ben birazcık daha zorlarsam e, Lou'yu altı yüz elli ve e, M şey Belle'yi de altı yüz elli kupa veya üstü civarı, o civarlarda yaparsam yirmi beş bin kupa olabilirim. E, fakat şu an çok kararsız kaldım hangi karakterimi yükseltsem. Lou mu Belle mi? E, Belle dokuz yüz dokuz yüz seksen mi vuruyordu bir leveli?
You in my sight.
Created with free version for non-commercial use.
bin yüz vuruyormuş. Fakat Lou bilemiyorum ya. Şöyle Brawl Pass'e bir bakalım. Ondan sonra e, bu arada haberlere şey geldi. Şunun müjdesini de vereyim. Neden açmadı? Harita oluşturucuya yeni modlar eklendi diye. Hatta bugün de şöyle bir çift hesaplaşma eklendi. Gördüğünüz gibi kuşatma da eklendi. Bu gayet, yani hiç hiç kupanızı kaybetmeden bile buradaki Brawl Pass görevlerini tamamlayabiliyorsunuz. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Bugünkü videolu, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağdaki ve soldaki videolarımı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ortadan da isterseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.